Eğer isterseniz. Şimdi bununla beraber artık bir üründe girelim. Yani parent olarak bakın buraya geliyorum. Lazer yazıcı ürün ailesine tıklatıyorum. Ve buraya geliyorum. Diyorum ki H P M V dört bin beş yüz yedi diyeyim mesela. Aslında bu mürekkep püskürtmeli bir yazıcı ama olsun, böyle olsun. <clears throat> Ve ürünle ilgili de detaylı bir şeyler eğer istersen buraya giriyorum. Ve, e, buradan geliyorum. Doğal olarak da birim ve adet bilgilerimi geliyorum. Kaydettiğimde formu gördüğünüz üzere scanner ve türü şeklindeki product, product properties yani ürün özellikleri de buraya gelmiş oldu gördüğünüz gibi. Ve ben burada override değil, default olarak değer olarak var seçebilirim. Bu şekilde ürün ailesinde ben bir takım değişiklikler yapmış oldum gördüğünüz gibi. Yani bir ürün girmiş oldum sisteme. Aslında ürün girmek işte bu kadar basit Dynamics C R M üzerinde. Ee, burada önemli olan nokta aslında ürünü, ürün ailesini falan girmek değil. Ürün ailesinin fiyat listesi ve fiyat nesneleriyle olan ilişkilerini tanımlamak bizim için önemli. Çünkü, e, arka tarafta bütün parasal işlemler bu fiyat olayları üzerinden dönüyor olacak ve bizim şu anda adet yeni açtığımız için adet, e, birimini doğal olarak şeyimiz yok. Adetle alakalı bir fiyat listemiz yok. Bizim ilk önce bir fiyat listesi oluşturmamız lazım. Gelin beraber şimdi, e, bu kısma bakıyor olalım. Fiyat listesi kısmına gidelim ve burada New düğmesine basarak yeni bir tane oluşturuyorum. Ee, yazı yazıcıları fiyat listesi diyorum. Buraya herhangi bir tarih verebilirim. Başlangıç, bitiş tarihi, fiyat şeyini değiştirebilirim. Bilmem ne, böyle bir takım detaylar ekleyebilirim eğer istersem. Ama şu anda onunla ihtiyaç duymadım. Hemen kaydete bastım. Ve işte tam buradan da price list items, yani fiyat listesi öğelerini ekleyebilirim. Türkçe'de fiyat listesi öğeleri olarak geçmekte. Ee, hemen ürünü seçelim buradan. Bu arkadaşı seçtik ve bunun birimi adeti seçtik. Herhangi bir discount listemiz yok şu anda, yani indirim listemiz yok. Olsaydı onu da seçerdim. İndirim listeleri de doğal olarak tahmin edebileceğiniz üzere e, belli indirimler yapmamızı sağlıyor fiyat listesi üzerinde. Şimdi bunu genel olarak bir kaydedelim. Daha sonra tekrar gelip bir de indirim listesi kaydediyor oluruz sistem üzerinde. Bakın burada fiyatlandırma olarak, yani currency cinsinden e, fiyatı, yani para birimi cinsinden fiyat ya da e, fiyat listesinin, e, yani ürünün üzerindeki fiyatın e, yüzde şu kadarını al gibi bir, bir şey yapabiliriz. İki türlü yapılandırma var burada. Şimdi para birimi dersek direkt geliyoruz buraya, diyoruz ki bu fiyat listesi seçildiğinde bu ürünün fiyatı bu kadardır diyoruz. Olay bitiyor. Ee, olay, olay tamamen bununla alakalı. Ama biz diğerini seçersek, yani yüzdelik oran oran seçersek bu sefer iş biraz daha dallanıyor. Ürünün üzerine fiyat koymamız gerekiyor bu durumda. Ve ürünün üzerine koyduğumuz fiyatın üzerinden belli bir e, ya onun ne kadarını seçersek, yani buraya yüzde yüz dersek ürün o fiyatın tamamını alır. yüzde doksan ders yazarsam ben buraya, yani doksan yazarsam ürünün üzerine koyduğum fiyattan yüzde on indirim yapar ve buraya gelir doksan fiyatını, yani yüzde doksanını fiyatlandırmış olur, bize yüzde on indirim yaparak. Ee, bu şekilde kullanabilirsiniz ama ben şu anki örneğimde bu şekilde kullanmayacağım. Yani ben bu e, ürünün fiyatı diyorum ki yüz pound'dur ve bu şekilde bırakıyorum. Şimdi burada yazıcıların fiyat listesi dedik. Bu şekilde bir fiyat listemiz oldu. Burada yüz pound'tur dedim ürünün fiyatı. Şimdi gelin isterseniz şöyle bir şey yapalım. Yeni bir fiyat listesi daha oluşturayım. Onda da diğerini kullanalım. Ve o konu havada kalmasın. Yazıcıların fiyat listesi yüzdelik diyorum buna da ki anlayabilelim. Start date. Pardon. Hmm, tamamdır. Bunu kaydediyorum.
H bir dedim. Buraya ben de adet yaptım. Buraya da yüzdelik yazdım. Ürünün fiyatının yüzde yüzünü al. Tamamını al. Peki bu durumda tabii ki matematiksel bir işlem var ortada. Yani bir ürünün fiyatının yüzde yüzünü alırken ya da yüzde doksanını, yüzde yetmişini alırken, e, orada bir yuvarlama ilkesi gerekebilir bize. Yani rakamları aşağı yukarı yuvarla, yukarı yuvarla ya da en yakına yuvarla falan filan gibi bir mantık olabilir. Ben burada none diyorum. Yani hiçbirini seçmiyorum buradakinde ve bunu bu şekilde kaydediyorum. New diyorum. New diyerek yeni bir tane oluşturdum. Aa, pardon bir saniye. Bu burada kalsın. Bir tane daha fiyat listesi oluşturacağım size. Orada da farklı bir atraksiyon yapacağım. Yani fiyat listesi konusunu tüm özellikleriyle, e, işlemek istiyorum. Hatta yazıcı yazmadık. Yazıcı fiyat listesi. Yüzdelik. Ee, şöyle diyeyim hatta ben ona daha mantıklı olacak. yüzde on indirimle. Yani indirimi dediğim gibi bakın şeyden de yapabilirsiniz. Hani indirim fiyat listesi olarak da oluşturabilirsiniz. Ama böyle de yapabilirsiniz. Bu tamamen tercih meselesi. Dynamics C R M bu konuda hani birçok firmanın birden fazla böyle, e, satış yöntemi var. Ve doğal olarak hemen hepsine uyum sağlayabilmek adına her noktada burada, e, farklı bir, e, yapılanma var. O yüzden siz hani uygun olarak buradan diyebilirim ki ben yüzde doksanı al, e, yukarı yuvarla, yukarı yuvarlarken son rakamı rounding amount dokuzla bitsin. dokuz pound nokta doksan dokuz ya da virgül doksan dokuz diyelim. Evet. <clears throat> Bu şekilde bir yuvarlama yapacak. Ve kaydet ve kapat diyorum. Şimdi geldik ve bu şekilde bunların hepsini de girdik. Ve burada şu anda bizim üç tane fiyat listemiz oldu. Bu yazıcı isimli arkadaş için. Ee, ve bunlara hatta bir de şey ekleyelim. Pardon, yanlış yere gittik. Ayarlara tekrar geri dönüyorum. Ürün kataloğuna geri dönüyorum. Bir de hani aklımızda kalmasın, indirim grubu da ekleyelim. Yüzdelik mi indirim olsun, tutarsal mı? Tutarsal olsun. Burada hani ben yüzdelik bir indirim seçersem yüzde on indirim yap, yüzde yirmi indirim yap olmuş olacak. Ama tutar seçersem üç lira, beş lira indirim yap şeklinde bir, e, şey olacak. E, adetsel indirim diyorum ben buna.
Ve geliyorum burada diyorum ki discount'lara add new discount, yani e, fiyat indirimi ekle. Başlangıç adeti on, bitiş adedi yirmi, on pound ya da ne kadar olsun, elli pound, yok yüz pound bu ürünün adedi. Ha, elli pound indirim olsun. Ee, on tane alana ya da çok az oldu ya. yüz pound indirim olsun on tane alana. Bunu kaydediyorum, yeni diyorum. <clears throat> Ee, yirmi bir ile ondan sonra otuz arasında olana da iki yüz pound indirim olsun. otuz bir ile kırk arasında ürün alana da artık bu sefer cimrileşmiyorum. Direkt üç yüz pound indirim yapalım. <clears throat> Evet, bu şekilde bakın indirimlerimiz var. Başlangıç adetleri, bitiş adetleri burada yer almakta. Percentage var ama şey yok. Fiyat indirimi yok. İlginç bir şekilde <laughs> ekranda oradan göremiyoruz ama şurada içine tıkladığımda ben buradan yüz, iki yüz, üç yüz poundluk indirim yaptığımı görüyorum. Şimdi geleceğim, bunu da fiyat listesine bağlıyor olacağım. Bizim standart bir tane fiyat listemiz vardı hatırlıyorsanız, şöyle hiç hani yüzdelik olan değil de şu arkadaşa geleyim, diyeyim ki şurada gel senin adetsel bazda bir indirimin olsun diyorum. Ve bu konuyu da burada kapatıyorum. Bu şekilde <clears throat> ürünleri, ürün ailesini ve ürünleri, fiyatları, fiyat listesini, indirim listesini ve birim gruplarını girmiş olduk. Ee, bunun haricinde neler var? Ee, bir şey oluşturabiliyorsunuz. Hiyerarşik bir yapı oluşturabiliyorsunuz ürünler üzerinde. Yani bu tabii ki tahmin edebileceğiniz üzere bakın burada ürünün üzerinde ben lazer ürün, lazer yazıcı ürün ailesinin yanındaki hiyerarşi düğmesine bastığımda görüyorum ki onun altında bakın H P Envy dört bin beş yüz yedi yer almakta. Ve bu şekilde ben ürünlerimi sistem üzerinde takip de edebilirim. Tabii bakın burada özel bir takım girilmiş, e, şeyler var. Gelin bakalım bunlara. Office altmış beş Suite paketinin altındaki ürünlere bakalım. Enterprise, Midsize, Small, Ve Small Business, iki tane farklı Small Business e, ürünü bulunmakta. Hatta bunlar bakın Product Bundle, yani tek bir ürün de değil. Birden fazla ürünün bir araya getirilmesiyle oluşmuş. Gelin buna da bakalım. Bunu da inceleyelim. Bundle dediğimiz şey de şeyden çok farklı değil, ürün ailesinden farklı değil. Sadece hangi ürünlerin kaç tane adet şeklinde içine konacağından bahsediyorsunuz, o kadar. Başka da bir şey yok ve yine aynı şekilde e, o ürünlerin özellikleri de burada yer almakta. Bakın on bin max user sayısı, yani maksimum kullanıcı sayısı on bin, e, segmenti enterprise and e, subscription duration'da, yani ne kadarlık bir sürede şey oldu, üç yüz altmış beş günlük bir şey var, süresi var. Office üç yüz altmış beşin bakın Product Relation, diğer ürünlerle olan ilişkisi ve e, fiyat listesindeki fiyatlandırma özelliği falan burada görebilmekteyiz. Yani ürünler üzerinde siz ne yapabiliyorsunuz? Ürünün kendisini oluşturabiliyorsunuz. Bu ürünün bağlı bulunduğu bir ana aile varsa, ki burada yazıcılarda olduğu gibi bunu belirleyebiliyorsunuz. Yazıcılar, lazer yazıcılar, mürekkep püskürtmeli yazıcılar ve onların altında da mürekkep püskürtmeli yazıcılar ailesini e, ve lazer yazıcılar ailesini yapılandırabiliyorsunuz. Bir de bunlara ek olarak siz bunlardan bundle oluşturabiliyorsunuz. Yani lazer alana mürekkep püskürtmeli bedava, ne bileyim lazer alana kağıt bedava, lazer alana mürekkep bedava, işte ne bileyim bir şey toner bedava falan gibi böyle bundle ürünler oluşturabiliyorsunuz. Ve bunun haricinde de bu ürünlerin teknik detaylarına aşağıda şurada görüldüğü gibi ürün detayları kısmında olduğu gibi siz detaylandırmasını yapabiliyorsunuz. Yani lazer yazıcı ama baskı hızı saniyede ne kadar, ondan sonra e, toner kullanma hızı, toner kullanma süresi ne kadar, kaç tane kağıt, kaç kağıda baskı yapabiliyor. Ondan sonra e, başka bir takım network'ten mi şey alıyor yoksa herhangi bir bilgisayara bağlanarak mı çalışıyor gibi gibi böyle ekstra özellikleri de ürün özelliklerine girebilirsiniz. Ve bu şekilde e, baktığımızda ürün ailesini ve ürünleri tamamen sistematik olarak e, girişini yapmış oluyoruz sisteme ve işlemiş oluyoruz buraya ve buradan da artık bunları geleceğiz. Şey tarafından da kullanıyor olacağız. Fırsatlar, siparişler gibi satış yaptığımız ekranlardan bunları kullanıyor.